Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz küsur sene evvel cennete bizzat bedeniyle yani, öyle rüyada ruhan, ruhani değil, bedeniyle cennete girdi mi? Girdi. Sahih hadisler bütün hadisler. Ha bir var rüyada gördükleri var, onun rüyası da vahiydir, ayrı da. Ama o Medine'deyken, Mekke'deyken cenneti gördü çok. Zaten Miraç da bir tane Miraç değil. E, ruhuyla yani rüya aleminde veya müşahede aleminde, misal aleminde ruhu şerifiyle miraçları çok. yirmi küsur hadis-i şeriflerden anlaşıldığına göre yirmi yirmi dört kadar miraç var. Ama bunlardan sadece bir tanesi hem bedeniyle hem ruhuyla bu maddi alemden çıkarak cennete girdi. Ve Mevla'nın cemalini gördü. Dolayısıyla bunları ne yapmamak lazım? Karıştırmamak lazım. Mesela Ayşe annemiz radıyallahu teala anhadan bir rivayet geliyor. Mâ fukide cesedü Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in diyor bedeni dünyadan kaybolmadı. Ona manevi, ruhani, rüya aleminde miraç yaptırdılar. Ayşe annemizin bu sözü e, sahih kaynaklarda geçiyor mu? Geçiyor. Bu sözü doğru mudur? Doğrudur. Ama Ayşe annemiz neden bahsediyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onlarca kere miracı oldu, ruhani olarak. O miraçlarının birinden, ikisinden, üçünden, beşinden bahsediyor. Zaten Ayşe annemiz de ne zaman evlendi? Hicretten bir buçuk sene sonra. Peki bu miraç nerede oldu? Hicretten iki sene kadar önce Mekke-i Mükerreme'deyken oldu. Mekke-i Mükerreme'de Ayşe annemiz yanında değildi ki, yatağında değildi ki e, yan, efendim bedeni kayboldu kaybolmadı yorumunu yapabilsin. Dolayısıyla lafları doğru anlamak ve çok ilim lazım. Şimdi miracı inkar eden e, sapığın birisi kalkar, Ayşe annemizin bu rivayetini delil getirir. Ondan sonra da Kütüb-ü Sitte'den, sahih kaynaklardan da kaynak verir. Doğru mudur? Doğrudur. Bir cahil olan da bunu okur. Ondan sonra der ki Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem bedeni kaybolmamış, Miraç dediğin rüyadaymış, ruhaniymiş, bedeniyle ruhuyla birlikte değilmiş. Bu hocalar bu zamana kadar bizi kandırmış der. Bir in- internetten bir sapığın e, birinin e, videosunu izler, e, görüşüne takılır. E, bazı ilahiyatçı akademisyenler bile bu görüşte biliyorsunuz. Bu görüşte. Onun için Yani meşhur marka isimler. Bu, bu görüşteler. Ne olursun Allah muhafaza, Miraç mucizesini inkar edenlerden olursun, iflah etmezsin, felah bulmazsın. Ayetleri, hadisleri bile inkar etmiş olursun. Ben dedim ya, neydi o bayraktar bayraklıya? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey, şunu dedi, bunu dedi. O muydu yoksa şey miydi? Şey de dedi, Mehmet Okuyan da dedi. Ondan sonra. Bir kere öyle dedim ona ben. Trabzon'da mıydı, neydi? Or orada da yakında gideceğiz, orada da deriz yani yine inşallah. Şimdi burada dersen bir sevap, Trabzon'da dersen on sevap oluyor. Çünkü Mehmet Okuyan'ın memleketi ya, Oflu ya. Ondan sonra Oflu mu Çaykaralı mı orayı da tam bilmiyorum. Orayı da incelemek lazım neyse. Efendim, çünkü Oflular istemiyor böyle şeyleri. Beğenmediler mi Çaykaralı diyorlar. Ondan sonra Çaykaralı beğenmedi de Oflu diyor ya, aşağıdan diyor falan. Neyse, iyi bir şey. İyi bir şey. Bunları Of da kabul etmez, Çaykara da kabul etmez, Trabzon'da kabul etmez. Bunları mezar bile kabul etmez, toprak bile kabul etmez. Ne miracı diyor ya? Yok öyle bir şey diyor bilmem ne bilmem ne. Bir de ayetler okuyor. Ben de ona ne okudum? Estaizu billah. Ve lekad ra'av nezleten uhra. Şimdi Allah-u Teala'nın cemalini gördü görmedi, o tartışmayı konuşmadım ben. Göklere gitti mi? Sidretül Münteha denen yedi kat semanın fevkinde meva cennetinin orada bir yer var. Hadisleri zaten inkar ediyorlar. Ben de dedim sana ayet okuyayım. Haftaya ki inşallah hani haftaya değil, yarın değil öbür gece okuyacağım ayette de o oranı tefsirini yapacağız. Ve lekad ra'ahu, andolsun elbette muhakkak e, Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem onu gördü. Onu kimi? Cibril aleyhisselam'ı gördü. Ne zaman gördü? Nezleten e, bir inişte, yine bir e, konaklamada. Şimdi velekad ra'ahu onu gördü diyor. Nezleten uhra, diğer bir konuşta inişte, yani geldiği dünyadan getirildi, miraca getirildi. Orada ne yaptı? Nüzül etti, indi, bir makamda durdu. O makamda da Hazreti Cibril Aleyhisselam altı yüz kanadıyla asli hılkat üzere onu gördü diyor. Yemin ediyor Allah ki onu gördü diyor. Nerede gördü? İnde Sidretil Münteha. Onların detayını Perşembe'ye anlatır. Sidretül Münteha'da gördü diyor. İndeha Sidretül Münteha neresidir? Ona dedim ki Mehmet Okuyan'a, sen dedim Sidretül Münteha dedim, sizin dedim e, işte neyse ofun falan köyü müdür dedim. Sidretül Münteha dünyanın neresinde var? Sidretül Münteha'yı bulalım şimdi. Madem Kur'an'a inanıyorsun. Nerede gördü? Sidretül Münteha'da. Peki bu sefer diyecek Sidretül Münteha neresi? O ne diyor biliyor musun? Diyor ki Mescid-i Aksa'ya da gitmedi diyor.
Ya. İşte bunlara Müslüman diyene ben ne diyeyim işte. Peki Mescid-i Aksa'nın manasını verir, te- tefsir hocası bir de tefsir yazmış. Şimdi tefsir de yazmış. Beni de rüyada görmüştü kaç sene evvel. Ya. Ben diyor tefsir yazdım, kürsülerine konuşuyorum, sen de aşağıdan dinliyorsun diyor. Sonra diyor tavsiye için sana, ulan ben neresini tavsiye edeyim? <laughs> Hiç lazım değil. Hiç lazım değil. Tefsir yazıyor, bir de neresini tavsiye edeyim? E diyor rüyamda öyle gördüğüme göre diyor, bir de sana göndereyim de diyor. Ben konuşmadım da bana haber gönderdi. E sana da diyor, hocaya göndereyim de demiş, bir şey yapsın demiş falan. Ondan sonra Mescid-i Aksa diyor, Aksa en uzak demektir diyor. Aksa da en, en uzak lügat manasını söylüyor. Kudüs'teki Mescid-i Aksa demiyor. Bak şimdi. O en uzak mescide götürdü diyor. En uzak mescid de diyor, Kabe'ye neredeydi diyor. O zaman Cirane'deydi diyor. Hacılar ömre yapıyor ya Cirane'den. Cirane'ye gitti gece diyor. Bak şimdi. Gece Cirane'ye gitti diyor. Ya bir minareyi çalan, kılıfını hazırlamadan profesör olmuşsun, akademisyen olmuşsun. Aa bu Ramazan yine kaç kişiyi zehirleyeceksin Allah bilir. O T V sekiz midir nedir? O var ya onun. O bütün çırılçıplak kız erkek karışıklarından daha büyük günahı nedir? O Ilıcalı'ya haber gönderin, Ilıcalı'ya. O Ilıcalı'nın en büyük günahı ahirette, karı kız çırılçıplak adalar modalardan da büyük günahı nedir? Ramazan'da o Emre Dorman denen efendim e, bütün e, dini inkar eden adamın din adına konuşturup otuz gün iftar sahur, o konukları da Mehmet okuyanlar bilmem ne, bütün milletin dinini imanını ifsat ettirmesi, ahirette o çıplaklık mıplaklık diğer e, işlerden daha büyük imana taalluk ettiği için daha büyük günah ceza olarak karşısına çıkacaktır. Bari en azından oradan sıyırmak istiyorsa bunları çıkartmasın bu Ramazan'da. Efendim, e, seni mi çıkartayım? Kimseyi çıkartma o zaman, kurtul. Yani beni çıkartsan daha iyi olur tabii de ben sana gelemem de. Lale Gül'den canlı yayın bağlarız sana, para da almayız yani. Ben zaten Lale Gül'e sohbet veriyorum, sen de oradan yayına eklen. Kabul ediyoruz yani, parasız. Ama sen madem ben de bunları hiç çıkartmasan din adına daha sağlamış olur. Ne diyor? Cirane'de. Peki şimdi o Allah'ı tesbih ederiz ki kulunu aldı gece götürdü. Minel Mescidil Haram, Mescid-i Haram'dan. Mescid-i Haram herkesin bildiği yer, Kabe-i Muazzama, onu neyse inkar edemiyor. Efendimizin evi, yurdu, yuvası orası. Ee, Ümmü Hani annemizin evinde de olsa, Altınoluk'un altındaki Hatım denen yerde de olsa iki rivayet var. İkisi de Mescid-i Haram'ın içinde mi kalıyor? İçinde kalıyor. Mescid hükmünde. Oradan aldı. Nereye götürüyor? Del Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa'ya. Mescid-i Aksa o zaman en uzak mescid Kudüs'te. Şu andaki Mescid-i Aksa'nın yeri. Mekke'ye en uzak mescid.
Onun için Mescid-i Aksa. Ama oranın özel ismi de nedir? Sadece uzak diye şu kadar kilometreden takmamışlar onu. Oranın özel ismi de Mescid-i Aksa. Çünkü hadis-i şeriflerde bu kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Bu hadis-i şeriflerin hepsinde üç mescide e, namazın sevabının katlanılması için gidilir. Diğer mescitlerde cemaatle namazın katlaması var. Daha fazla katlama yok. Sen şimdi Fatih Camii'ne de gitsen, ondan eski camiye de gitsen, Ayasofya'da şimdi cami oldu, bin dört yüz sene e, en eski ganimet malı diye gitsen, e, sen yarın sabah namazını kılsan, e, kaç derece alırsın cemaatle kıldığın için? yirmi yedi derece alırsın. Bu Mekke değil ki, Medine değil ki, Kudüs değil ki. Ancak üç mescitte ne var? Sevapta artış var. Mescid-i Haram yüz bin, Mescid-i Nebevi bir rivayet on bin, kuvvetli rivayet bin kat, Mescid-i Aksa kuvvetli rivayet beş yüz, sair rivayetlerde beş bin, on bin rivayetleri de katlama var. Faziletli amellerde zaten e, bunların hepsi yürürlükte, muteberdir. Dolayısıyla Mescid-i Aksa en uzak mescit diye adını takmamış ki, o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin eve en uzak mescit mi e, orada sevap beş yüz olur dedi yani. O lügat manası mülahaza edilmez ki. O alemdir, özel isimdir Mescid-i Aksa. Kudüs'te bulunan mescidin adıdır. Ondan sonra peki dedin ki Cirane'ye gitmişken, yani Allah'ın kudretine noksanlık isnat etmek. E ne, ne yaptı işte Meryem validemiz de dedi, e, erkeksiz dedi, erkeğin suyu olmadan e, İsa Aleyhisselam'ı doğuramaz dedi ya. E nasıl olacak dedi, ben buldum dedi. Nasıl buldun dedi. E, o zaman Hulki Cevizoğlu program yapıyordu, onu konuk almıştı telefona. Nasıl buldun dedi, buldum dedi. Onda dedi iki şey varmış dedi. Meryem var, çift cinsiyet varmış dedi. İki şeyde kendi üretiyormuş dedi erkek suyunda dedi. Allah Allah! Bu adamlara bir şey demiyorlar. Ne diyaneti ne bir şeysi ya. Bunlar konuşabilir mi? Bunlara izin verilir mi ya? Kur'an'ın mucizeleri hepsini inkar ediyor. Onun için şimdi dedin ki Ci'rane'dir. Peki ellezi öyle Mescid-i Aksa ki barakna, biz bereketli kıldık havlehu etrafını. Ne demek etrafını bereketli kıldık? Ürdün nehri var, etrafında ırmaklar var, etrafında yeşillikler var, etrafında zeytin ağaçları var. Zeytinin olduğu yerde zeytinyağı var demektir. Bütün bereketler. Zeytin ne demek? Kur'an'da min şeceratin mübareketin, zeytunetin, la şarkıyetin ve la garbiyetin. Hazreti Kur'an zeytin ağacını mübarek olarak ağaçlardan özellikle zeytinin mübarek olduğunu, yağının mübarek olduğunu kaç ayette bahsediyor? Vettini ve zeytun, yemin ediyor zeytine yani, düşün.
Biz diyor etrafını bereketli kıldık diyor. Şimdi biz de Cirane'ye gittik. Peki minareyi çaldın kılıfını hazırlamadan. Lügat manasıyla dedin ki en uzak mescit Cirane'ydi. Cirane'de arabayla yarım saat Mekke'de, Kabe'ye. Yarım saat. Peki tamam da Cirane'nin bir etrafına dön bak. Şimdi bile Arap Yarımadası ye- yeşillenmiş her taraf, Arafat bile ağaç dolmuş. Öyle oldu halde Cirane'de şu anda bile ne ot var, ne ocak var, ne yeşillik var, ne hurma ağacı var, bir şey yok. Peki etrafını mübarek kıldığımız diyen yeri sen Cirane diyorsun da ilerisini okuduğun zaman bu Cirane'ye uyuyor mu? Hiç onu düşünmüyor musun? Mesele şu. Nasıl bir gecede gidermiş de gelirmiş? Ya biz zaten Mescid-i Aksa'ya gidip geldiğini tartışmıyoruz ki. Biz oradan yedi kat semavata gitti diyoruz. Oradan yetmiş bin hicap kalktı diyoruz. Oradaki mesafeleri hesaplayabiliyoruz. beş yüz senelik mesafede bir perde kalkıyor, geçiliyor diyoruz. Bütün bunları topladığın zaman ne dünyanın ömrü yetiyor, ne kaç dünyanın ömrü. Ömrü, dünyanın tüm ömrünü toplasan yedi bin sene, ne yedi bin, ne kaç yedi binde gidilip gelinmez. Nasıl gidilecek gelecek? Mesela ilerideki derste anlatılan yetmiş bin perde kalkıyor. E Cebrail aleyhisselam orada devreden çekiliyor, o gidemiyor. yetmiş bin perdenin her bir perde kaç senelik mesafede aşılıyor o perde, hicap deniyor ona perde. beş yüz senede. Şimdi beş yüz senede bir perde geçiliyor. Bundan kaç tane var? yetmiş bin çarp. Ne çıktı? otuz beş milyon mu? Milyon mu milyar? E, yani otuz beş milyon olsun. Dünyanın ömrü yedi bin sene diyorum. Kaç kere dünya biter gider, biter gider. Sen Miraç'tan dönemezsin. Çünkü neden? Mesafe belli. Sırf Sidratül Münteha'dan sonra, Cennetül Meva'dan sonraki mesafe bu. Sırf. Burada zaten yedi kat zaten her biri beş yüz sene mesafedir. En hızlı süratli vasıtayla. Hadis-i şerif Tirmizi hadisinde sahih. Gök araları beş yüz sene mesafedir. E peki, onun için sen daha Kudüs'e iki aylık yol gitmesi dönmesi bir gecede nasıl gitmiş gelmiş, millet buna inanmaz diye böyle bir şey olmadı diyerek Allah'ın kudretine acziyet isnat ediyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mucizesini inkar ediyorsun. Ondan ilerisi bu kadar ayet hadis var. Sidratül Münteha'da gördü diyor. E Sidratül Münteha sizin köyün adı mı?
Peki dersen ki Sidretül Münteha'ya da bir şey bulur. Bulur bu. Çünkü sidre Arabistan kirazının ağacının adı. Şimdi orada Mekke'den ileri Medine yolunda bir sidre ağacı bulur. Oraya gelmişti der. Mescid-i Aksa'yı cirane yaptı. Adam böyle. Peki Sidratül Münteha'yı da gittin bir Arabistan kiracı, e, kirazından sidre ağacı, eski kaliteli bir büyük bir sidre ağacı ben de görüyorum. Ziyaret ettiklerimiz var Medine'de falan. Antika. Sidre ağacı önemli. Sidratül Münteha, Münteha da durak noktası diye lügat manası verirsin. Sonun, son, orada durdu. O ağacın altında dinlendi falan. Orada da yattı, bir rüya gördü. Miraç da bu rüyadan ibaretti der herif yani. Herifin ay, şeyi yok ki. Durduğu yer yok. Peki o zaman nasıl ki dedim Mescid-i Aksa etrafını bereketli kıldık. E, ırmaklar, sular, yeşillikler, zeytinlikler. Nerede orada? Cirane'de. Ya insan utanmaz mı biraz ya? Peki şimdi geldik Sidretül Münteha. Sidreyi buldun, Münteha'yı buldun. Diyelim ki bir ağaç tutur. Onu da belki de bulmuştur yani. Ama ne buyuruyor? İndeha cennetül me'va. Sidretül Münteha'nın yanında da ne vardı diyor? Oradan oraya geçti, girdi diyor. Meva cenneti vardı diyor. Şimdi meva cennetinin e, ahirette olduğuna dair birçok ayet ve hadis var. Dünyada cennetül meva diye bir yer Kur'an'da, hadiste hiç geçmiyor. Ona da der ki bilmem oranın yanında da bostan vardı der. Cenneti de bostan der. Ya Rabbi, Ya Rabbi inkar hastalığından halas eyle ya. Şüphelenme marazından, illetinden halas eyle ya. Bu millete mucizeleri inkar ettirmek isteyen hocaların, hocaların bütün ilmi e, kariyerlerini, şöhretlerini iptal eyle ya. Bunlara, bu milleti, bunların hakikatini, bunların Kur'an sünnet düşmanı olduklarını tanıt ya Rabbi. Teşhir eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala ve aleyhi ve sellem. Yavrularımız, torunlarımız bunları dinleyecekler. Bunların da videoları, kayıtları kalacak. Ya Rabbi, ya Rabbi. Türkiye'ye öyle bir ehli sünnet nizamı, düzeni ihsan eyle ki batıla tutunanların, bid'at ehlinin, red, inkarcıların, e, yetmiş iki fırakı dâllenin her birerlerinin görüşlerini yasak edecek, okutturmayacak, konuşturtmayacak, dinlettirmeyecek İslami bir nizam, Kur'ani bir düzen nasip eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Bu gecenin en amin denilecek duası budur. Mahmud Efendi Hazretlerimiz ömrü boyunca bu duayı yaparak vefat etti.
Biz de o duayı devam edelim. Onun açtığı yol yürüyecek, tecdit hareketi yürüyecek. Bakın şeriat demenin suç olduğu dönemlerden geldik. Şimdi Cumhurbaşkanı bile şeriat İslam'dır, şeriata düşmanlık İslam'a düşmanlıktır diyecek rahatlığa erdi mi? Bak nereden geldik? otuz kırk sene evvel biz şeriat lafından dolayı mahkemelerde yargılanıyorduk. Yargılanıyorduk, sorgulanıyorduk, sohbet içeriklerinden ifadelere çağrılıyorduk. Şimdi bunu Cumhurbaşkanı söyleyebiliyorsa, demek ki Mahmut Efendi Hazretlerimizin tecdit faaliyeti harekatıyla, o duaları, evliyanın o duaları berekatıyla yaklaşıyor inşallah. Bu millet İslam'a yeniden dönecek, Kur'an'a dönecek, başına da tam düzgün ehli sünnet adamları geçirip diyecek ki, bizi Kur'an'a göre yönetin. Bizi şeriata, sünnete, ehli sünnete göre yönetin. Çoluğumuz, çocuğumuz bizden sonra kafir olmasın. Onun için Allah bu millete de bu şekil talep etme şuuru ihsan eylesin.